Tekrardan merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Programımızın son bölümünde biraz üriner sistem enfeksiyonları hakkında baştan bir toparlayalım istiyorum Burak Hocam'la beraber. Ama gelen sorular var. İsterseniz önce sorularımızı yanıtlayalım. Daha sonra bir tekrar böbrek taşına, prostata, enfeksiyonlara bakalım. Hocama bir sorum olacaktı. İdrar yolunda meydana gelen tıkanma, prostat büyümesi ve böbreğe zararlı oluyor mu? İyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ediyoruz biz de.
Şimdi idrar yolundaki tıkanmanın yerini tespit etmek önemli. Çünkü her tıkanmada prostat tıkayacak diye bir şey söz konusu değil.
Hı hı.
Mesane boynu dediğimiz idrar kesesinin ağız kısmında da tıkanmalar olabilir. Ya da prostatın ön kısmındaki idrar kanalında da tıkanmalar olabilir.
Evet.
Tabii bu tıkanmalar ciddi boyutlardaysa, idrar akışını kesecek kadar düzeye geldiyse artık uzun vadede veya tamamen tıkanmalarda kısa vadede böbrek yetmezliğiyle sonuçlanan durumlar oluşabilir. Tabii burada bunun ayrımını yapmak için çeşitli testler yapılabiliyor. Yine idrar tahlilini yapıyoruz. Ayrıca üroflowmetri dediğimiz idrar akışını denetlediğimiz bir testimiz var. Onu uyguluyoruz. Tabii bunların sonucunda da en değerli yöntemimiz endoskopi yapmak oluyor, tanısal amaçlı.
Evet.
Endoskopi yaptığımız zaman darlık varsa darlığın nerede olduğunu, prostatın mı bu tıkamaya neden olduğunu, yoksa mesane boynu dediğimiz idrar kesesinin ağzının mı tıkamaya neden olduğunu tespit edip ona yönelik müdahalemizi yapabiliyoruz.
Evet. Hocam böbrek yetmezliği dedik. Hangi boyutta böbrek yetmezliği başlar? İdrar yolu enfeksiyonu.
Şimdi eğer ani tıkanma olduysa kısa sürede başlayabilir. Çünkü böbreğin önünde ciddi bir engel oluyor ve vücut idrarını uzaklaştıramıyor. Ama uzun vadede iyi kötü idrarını bir şekilde boşaltabilen insanlarda böbrek yavaş yavaş fonksiyonlarını kaybetmeye başlıyor.
Hı hı.
Tabii belli bir noktadan sonra da bu kalıcı hale gelebiliyor, geri dönüşü olmuyor.
Evet, böbrek yetmezliği, haklısınız. Peki, Gözde Hanım, Burak Hocama ve size kolaylıklar diliyorum. Ben 48 yaşındayım. Prostat büyümesi olup olmadığını anlayabilmem için hangi belirtilere dikkat etmem gerekir? Şimdiden teşekkür ederim demiş bir izleyicimiz de.
Tabii prostat büyümesi işte herkeste aynı olmuyor. Çünkü bazı insanlarda yavaş büyüyebiliyor, bazılarında daha hızlı büyüyebiliyor.
Hı hı.
Tabii buradaki bulgular önemli. Özellikle bu da idrardaki bulgular. Örneğin idrarın tazyikinde yani akış gücünde azalma en önemli bulgulardan birisi. Ayrıca idrarını tam boşaltamamaya bağlı olarak da sık idrara çıkma. Gece yine sık idrara çıkma gündüzle beraber. Yine kesik kesik işeme, idrar yaparken idrarın çatallaşması, bunlar hep prostatla ilgili bulgulardır.
Hocam sık idrara çıkma diyoruz ama sık su tüketelim de diyoruz. Su içtiğimizden dolayı da idrara yani tuvalete gidip gelmez miyiz?
Şimdi tabii çok sıvı alımı olursa idrar oluşumu da hızlanacağı için idrar çıkışı da artacaktır.
Ama özellikle prostatla ilgili sıkıntılı olan hastalarda kendileri de bu olayı bildikleri için, idrar yapmalarında zorluk yaşayacaklarını bildikleri için su azaltmalarına rağmen bu anlattığım şikayetler olmaya başlamakta. Bu da işte prostatla ilgili sıkıntıları akla getiriyor.
Hı hı.
Ama bir insan iyi bir şekilde idrarını yapabiliyorsa, bol miktarda su alırsa zaten sık bir şekilde idrarını yapacaktır.
Hı hı. Şimdi suyun öneminden bahsettik. Peki siz idrar demişken aklıma geldi. İdrarımızın rengi de önemli değil mi? Bir sıkıntı olup olmadığını aslında vücudumuzda onu da idrarın renginden anlayabiliyoruz.
Evet.
Sağlıklı idrar rengi nasıl olur?
Şöyle idrar rengi açık sarı olur açıkçası.
Hı hı.
Tabii içilen suyun miktarına göre o renkte daha da açılma olabilir. Sabah ilk idrar geceden beklediği için bir miktar koyu olabilir. Bu kötü bir şey değildir. Hatta bir miktar koku da olabilir. Tabii idrar renginde özellikle koyulaşma yönünden bizi korkutan şey idrarda kanama olup olmaması durumudur. Bu kanama tabii taş durumlarında da olabiliyor. Prostattan da kaynaklanabiliyor. İşte en kötüsünden bir kitle lezyonu olabiliyor. Böbrek ya da idrar kesesi kaynaklı. Buralardan da kanama olabiliyor. Eğer kırmızılığa doğru bir kanama, idrar rengi varsa bu aklımıza kanamayı getiriyor. Ama daha çok böyle koyu renk, su içmeye rağmen koyu renk ve işte kötü koku varsa bu işte iltihabi enfeksiyon durumlarını akla getirebiliyor.
Hı hı.
Ama genelde açık sarı bir idrar rengi bekleriz.
Ne kadar su tüketmemiz lazım peki Burak Hocam?
Yine kişiden kişiye değişmekle beraber günlük ortalama 2,5-3 litre içilmesi gereken bir sıvı miktarı. Tabi bu yaz ve kış aylarına göre değişebilir. Tabii içtiğimiz kadar ona yakında sıvıyı çıkartabilmemiz lazım. Tabii bir miktar işte nefes yoluyla, deriden buharlaşma yoluyla sıvı kaybı olabilir. O yüzden içtiğimiz su kadar çıkaramayabiliriz. Ama arada ciddi bir fark da olmaması lazım.
Hı hı.
Bu da işte böbrek fonksiyonunu değerlendirmede bize fikir veriyor.
Şimdi toplumda şöyle bir şey de var. Çay içmeyi seven bir toplumuz.
Evet.
Kahve içmeyi, kahve tüketmeyi çok seviyoruz. O da sıvı bakılınca, su da sıvı. Şimdi o sıvıyla o sıvıyı karıştırmamamız gerekiyor değil mi? Çay sürekli içiyoruz diye ben zaten sıvı tüketiyorum demememiz mi gerekiyor?
Evet. Evet, onlar saf saf suyun yerini tutan şeyler değil.
Size soralım.
Sonuçta onların içinde de sıvı var ama işte çayın, kahvenin içindeki bazı maddeler böbreğe uyarıcı etki yaptığı için idrarın olması gerekenden daha fazla atılmasına sebebiyet verebiliyor. Bu da vücutta sıvı kaybına neden oluyor açıkçası. O yüzden normal bizim dediğimiz 2,5-3 litre seviyesinde normal saf su içmek gerekir.
Hı hı.
Diğerleri tüketilebilir tabii.
Evet. Peki vücudumuzun suya doyduğunu idrarımızın açık renkliliğiyle anlayabilir miyiz? İdrarımızın daha rengi açıksa.
Şöyle mesela koyu bir idrarınız var, sıvı tükettiniz, su özellikle tükettiniz, idrar renginiz açılmaya başladı. Tabii bu idrar yolu sisteminin çalıştığının bir göstergesidir. Çünkü işte kan dolaşımından böbrek dolaşımına geçip idrar oluştuğunu akla getirir. Ne kadar açılma hızlı olduysa böbrek fonksiyonlarının o kadar iyi olduğu anlamına gelebilir. Evet, doğru.
Hı hı. Peki idrardan kan gelmenin büyük önem arz ettiğini söylediniz.
Hı hı.
Ne kadarlık bir kan ya da kaç defa tekrar ettiğinde bir hekime başvurmalıyız?
Tabii şöyle, şimdi her kan idrarda görünecek diye bir şey yok. Onun makroskopik düzeyde olanı var.
Mikroskobik dediğimiz gözle görülmeyen boyutta olanı olabiliyor. Tabii gözle görülmeyen boyutta olduğu zaman bu gözden kaçabiliyor. İnsan fark edemiyor. Ama gerçekten bir koyuluk görüyorsak, bir kırmızılık, pembelik görüyorsak bu hastanın sağlık kuruluşuna başvurması yönünde daha bir tetikleyici durum oluyor. Tabii bazı hastalarda da işte kan sulandırıcı kullanımına bağlı, kalp rahatsızlıklarına bağlı olarak olabilir bu. Ona bağlı olarak bir miktar mikroskopik kanama olabiliyor. Bunu tolere edebiliyoruz. Ama ani başlamış, idrarın rengini kırmızıya, pembeye dönüştüren bir kanama bizim için önemlidir. Direkt sağlık kuruluşuna başvurulması gereken bir durumdur.
O zaman kan sulandırıcı dediniz, aspirinlerle o kan sulandırıcı oluşuyor.
Evet, onlardan biri.
Korona döneminde de sürekli aslında ileri yaş hastalara kullanılan bir şeydi değil mi?
Evet.
Peki hastalarınız ondan korkup gelebildiler mi? Öyle şikayetleri olan oldu mu?
Şöyle, tabii ki mesela başka bir nedenden gelip idrar tahlili aldığımız zaman oradaki kanamayı gördüğümüzde hastanın tabii ki diğer şeylerini de sorguluyoruz. Diğer rahatsızlıklarını da sorguluyoruz. Kullandığı ilaçları soruyoruz.
Hı hı.
Bu yönde bir şey varsa anlıyoruz ki işte kan sulandırıcıya bağlı ya da prostat büyümesine bağlı olarak kan sulandırıcıyla beraber bir miktar kanamanın olduğunu anlayarak hastayı takibe alabiliyoruz.
Evet. Bir sorumuz daha var. Günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Hocam prostat büyümesi olup olmadığını anlamak için görüntüleme yöntemi kullanılıyor. Görüntüleme yöntemi mi kullanılıyor yoksa muayene yöntemiyle anlaşılabiliyor mu demiş izleyicimiz.
Tabii muayeneyle de anlaşılabiliyor.
Hı.
Muayenede özellikle tuşe yapıyoruz. Rektal tuşe, yani makattan prostat muayenesi dediğimiz bir durum. Bununla anlaşılabiliyor. Tabii artık görüntüleme yöntemleri geliştiği için işte ultrason da çektirebiliyoruz. Ultrasonla da boyut hesaplanabiliyor. Bu şekilde iki yöntemle de giriş seviyesinden prostatı değerlendirmesini yapabiliyoruz.
Evet. Hocama sorum olacaktı. İdrar yolu enfeksiyonunun evde tedavisi için maydanoz ve limon suyu içiyoruz. Doğru yapıyor muyuz? Bilgilendirirseniz sevinirim. İyi yayınlar diliyorum demiş. Aslında bahsetmiştiniz değil mi bundan?
İçilebilir. O taş için bahsetmiştik açıkçası.
Hı hı. Heh, asit dolayı.
İçilebilir ama hani direkt mikroorganizmaları hani yok edici bir etkisi olduğunu söylemek doğru değil. O yüzden bunun iyice denetlenip uygun tedavinin uygulanması lazım.
Hı hı.
Zaten su alımı önemli olduğu için o suyun mekanik olarak temizleyici etkisi diğer şeylerle beraber zaten iş görecek.
Evet.
O yüzden bir sağlık kuruluşuna başvurmak daha iyi olur.
Evet, sorularımız geldikçe size sormaya devam edeceğiz.
Hı hı.
Ama programımızın son bölümünde de önemli bir konu işledik bugün. Tekrar bir başa dönmek istiyorum. Tedavi yöntemlerine dönmek istiyorum. Mesela böbrek taşı dedik. Böbrek taşı tedavisinde lazer uygulamalarından bahsetmiştik.
Hı hı.
Bunu biraz daha bu konuyu açabilir miyiz hocam? Ne tür lazer uygulamaları oluyor? Taşın boyutu bunda önemli mi?
Lazer uygulaması sık kullanılan bir yöntemimiz.
Lazer kırıyor mu tamamen taşları?
Endoskopik yöntemlerde daha çok kullanıyoruz. Tabii bu üreter dediğimiz idrar kanal taşlarında da kullanılabiliyor.
Hı hı.
Böbreğin içinde ulaşılamayan noktalardaki taşlar için de kullanılabiliyor. Burada tabii taşa müdahale için boyutu ve konumu önemli bizim için. Eğer şöyle 2,5-3 santimin üzerinde bir taşsa lazer yöntemlerini çok tercih etmiyoruz. Onu farklı yöntemlerle taş kırma işlemlerini uyguluyoruz cerrahide ama işte 2 santim ve altındaki taşlarda ister üreter taşı olsun, ister böbreğin içindeki taşlar olsun lazer yöntemiyle bu taşları küçük parçalara gerekirse toz haline getirip hastanın rahat bir şekilde atmasını sağlıyoruz.
Daha büyük parçaları nasıl kırıyoruz hocam?
Daha büyük parçalarında şöyle yine açık cerrahilerle yapılabiliyor. Ayrıca yine böbrek bölgesinden bir parmak genişliğinde bir delik uygulaması yaparak PNL dediğimiz bir yöntemle alabiliyoruz. Yani oradan bir böbreğin içinde dışarıdan müdahale yapıyoruz. Dış kısımdan alabiliyoruz.
Hı hı.
Ama tabii ki diğer yöntemler kadar hani konforlu olmuyor. Hastanede yatış süresi biraz uzayabiliyor. Ama büyük taşlarda da o yöntemleri tercih etmemiz gerekiyor.
Sıkıntı. Evet. Peki tedaviyi de konuştuk. Prostat dedik, 50 yaş üstü, yani biraz daha yaşlı hastalarımıza görünüyor dedik. Bunun için illa doktora gitmeye gerek var mı? Hani hangi süreçten sonra doktora gitmemiz gerekiyor? İdrarımızı kaçırdıktan sonra, birkaç kaçırmadan sonra mı gitmemiz gerekiyor?
Şimdi zaten hastalarımızın çoğu aile hekimliklerine gidiyorlar.
Hı hı.
Özellikle erkek hastalarımızın prostat kontrollerini ilk aşamada aile hekimliklerinden yaptırmaları daha uygun olacaktır. Burada ne yapılır? Genel bir muayene yapılır. İşte bir idrar tetkiki yapılabilir. Yine PSA tetkiki yapılabilir. Böbrek fonksiyon değerleri incelenebilir. Bunlar kandan bakılan testler zaten. Bu şekilde eğer şüpheli bir durum varsa zaten uygun branş bölümüne yönlendirilir hastalarımız. Yılda bir yaptırırlarsa iyi olur.
Hı hı.
Ama tabii ki
Ha, hasta değiliz ama yılda bir bunu...
onu yaptıracağız ama bazı insanlar işte dediğiniz gibi işte idrarını tutamama durumuna gelebiliyor. Sık idrar yapması durumu olabiliyor. İdrar kesesini tam boşaltamamış olabiliyorlar. Bu durumda tabii direkt bir üroloji bölümüne başvurmaları daha avantajlı olur. Daha kapsamlı incelenmiş olurlar.
Ha, şimdi böyle söylüyoruz, hani idrarını kaçırmak illa bu sonuca da yola, prostat olmayabilirsiniz de değil mi?
Tabii prostat dışında da idrar kaçırmaya neden olan durumlar olabilir.
Başka nedenleri de olabilir.
İşte kadınlarda farklı nedenlerden idrar kaçakları olabiliyor. İşte erkeklerde de olabiliyor.
Hı hı.
Tabii prostata bağlı idrarı tam boşaltamama durumlarında da prostat büyümesinin sonucunda da idrar tutamama olabiliyor. Çünkü idrar kesesi hep dolu olduğu için en ufak bir durumda o basınçla beraber kaçak olabiliyor.
Evet, prostat iltihabından da bahsettik az önce hocam.
Hı hı.
Prostat iltihabını da tekrar edebilir miyiz? Nasıl tedavi ediliyor prostat iltihabı?
Prostat iltihabı mikrobiyal kaynaklı olabilir, mikrobiyal kaynaklı olmayabilir. Eğer mikrobiyal kaynaklıysa bunu da tabii ki bir takım kültür testleriyle tespit ediyoruz.
Hı hı.
Antibiyotik uygulaması yapıyoruz. Uygun antibiyotiği tercih ediyoruz. Sonrasında kontrol örneklemelerimizi yapıyoruz. Eğer sonuçlar negatifleştiyse, yani steril hale geldiyse Hastayı kontrollere çağırıyoruz ama bazı durumlarda mikrop kaynaklı olmayan durumlarda da prostat iltihabı olabiliyor. Bu durumda da daha çok semptomatik tedavi uygulayabiliyoruz. Eğer çok ilerlemiş bir durum varsa prostattan biyopsi de yapabiliyoruz netleştirmek için.
Biyopsi de olabiliyor.
Hı hı.
Evet. Bunun için de yani birçok üriner sistem hastalıkları daha aza indirgemek için su içmenin öneminden de bahsettik değil mi hocam?
Evet.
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 Son olarak eklemek istediğiniz şeyler var mı? Peki konuyla alakalı.
Yani şöyle su içmek önemli dediğim gibi, hareket önemli.
Hı hı.
Özellikle erkek hastalarda işte 40'lı yaşlardan sonra prostat kontrollerinin yapılması önemli. Ve ayrıca bir şikayeti varsa bir hastanın mutlaka bir sağlık kuruluşuna başvurması gerekmekte.
Evet. Evet.
Tabii ki bir takım yöntemlerle kendi tedavilerini uygulayabilirler ama onlar daha sonraki seçenekler olmalı. Önce bir sağlık kuruluşuna gitmeleri gerekir.
Hı hı. Hocam son bir sorumuz daha gelmiş. Onu da yanıtlayalım programı kapatmadan önce. Prostat ameliyatı olmuş bir hastanın çocuk sahibi olmasını engel, yani çocuk sahibi olmasına engel mi? Herhangi bir bağlantısı var mıdır demiş izleyicimiz.
Şöyle, prostat ameliyatı olan insanlarda tabii ki meni kanalı da prostat içerisinden geçerek idrar kanalına açılır.
Hı hı.
İster istemez prostat cerrahisi yapılan hastalarda bu meni kanalı bir miktar anatomik olarak bozulabiliyor ya da hasar görebiliyor. Tabii meni boşalmasını engelleyen durumlar dolaylı olarak çocuk sahibi olmayı da etkileyebiliyor ama direkt prostat cerrahisinden sonra çocuk olmaz diye bir şey söylemek doğru değil.